Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz katları sayılan çıtır milföy kıvamında ve tadında fakat yufkadan yapılan bir börek. Buzlukta saklayıp istediğiniz zaman çıkarıp yapabileceğiniz, yapımı oldukça kolay. Bu nefis böreği nasıl yapmışım? İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle yufkamıza süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun için bir bardak sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız ve bir çay kaşığı kadar kabartma tozu kullanacağız. Ve bir çırpma teli yardımıyla iyice çırpalım. Evet ve sosumuz hazır. İç harcı için ben biraz kaşar peyniri, biraz beyaz peynir ve sivri biber kullandım. Siz istediğiniz bir iç harcı kullanabilirsiniz. Bu börek için üç adet yufka kullanacağız arkadaşlar. İlk yufkamızı masanın üzerine serelim ve hazırlamış olduğumuz sostan bol miktarda bir kaşık yardımıyla her yerine döküp fırça yardımıyla da yufkamızın üzerine güzelce sürelim. Evet, ikinci yufkamızı da ilk yufkamızın üzerine serelim. Tam üzerine gelecek şekilde. Ve tekrar sosumuzdan kaşık yardımıyla her yerine bolca sürelim. Bu böreği yapmak çok keyifli arkadaşlar. Eğer siz de yaparsanız anlayacaksınız ne demek istediğimi. Evet, yufkanın üzerine boşluk bırakmamaya özen gösterelim. Her yeri ıslatalım. Şimdi üçüncü yufkamızı da serelim yufkaların üzerine. Ve tekrar sosumuzdan her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Ve artık katlama işlemine geçeceğiz. İlk önce kenardan tam ortaya gelecek şekilde katlıyoruz. Diğer kenarını da tam ortaya gelecek şekilde katlıyoruz. Ve gördüğünüz şekilde kare haline getiriyoruz. Ve kare haline getirdikten sonra iç harcımızı her yerine gelecek şekilde yayıyoruz.
Evet, şimdi köşelerden tam ortaya gelecek şekilde dört köşeyi de bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Ve artık kesim işlemine geçebiliriz. İlk önce gördüğünüz gibi ek yerleri kesiyoruz. Sonra tam ortasından kesiyoruz. Evet, diğer tam ortasından da keseceğiz. Ve şu an dört tane kare oluştu. Kareleri de tam ortasından ikiye bölüyoruz. Ve kesim işlemimiz de tamamlandı. Ve artık böreklerimizi bir buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya kaldırıyoruz. Ve istediğimiz zaman çıkartıp pişiriyoruz arkadaşlar. Donmuş bir şekilde fırın tepsisine yerleştirip istediğimiz zaman pişirebiliriz. Ben önceden dondurdum. Ve şimdi pişireceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buzdolabı poşetinden donmuş bir şekilde çıkartıyoruz. Buzu çözülmeden fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Ve bir adet yumurta sarımızı sürüyoruz böreklerimizin üzerine. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen beş derecelik fırına gönderiyoruz. Evet, böreklerimiz artık servise hazır. Ee, gördüğünüz gibi kat kat puf puf böreklerimiz oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni tuşuna ve başka böyle tarifler görmek istiyorsanız abone ol tuşuna basıp bize destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.